Arkadaşlar merhaba. Bugün Zeynep'le Nisa sandalye kapmaca oynayacaklar. Bakalım kim kazanacak? Arkadaşlar şimdi müziğimizi başlatalım. Dönün bakalım. Babanın bir çiftliği var.
Çiftliğinde kuzuları var.
Durmadı daha durmadı. Nisa birazcık bu tarafa doğru dön. Ali Baba'nın. <laughs> Koşun hadi. Bir çiftliği var. Çiftliğinde. <laughs> Durmadı daha durmadı. Koşmaya devam edin. Hadi. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Dönün hadi.
Ali Baba'nın bir çiftliği
Durdu.
Ya
<laughs>
arkadaşlar.
Kıyamet koptu.
Kavga çıktı.
<laughs> Evet arkadaşlar kazananımız, kazananımız Nisa. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.